Merhaba arkadaşlar, ben Deni. Bu üzerimde gördüğünüz dalış kıyafeti. Bugün hava çok güzel ve ben denize dalmaya gidiyorum. Hadi siz de benimle gelin, deniz altını görelim ve denizde yaşayan canlılarla tanışalım. Hadi beni takip edin. Çok güzel. Mercanlar kıpkırmızı, yosunlar yemyeşil. İncecik kumların üzerinde ne de güzel görünüyorlar, değil mi? Oh, hey, merhaba ahtapot. Oo, ne çok bacağın var senin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 bacağın var senin. 8 bacaklı ahtapot, kafadan bacaklı ahtapot. 8 bacaklı ahtapot, kafadan bacaklı ahtapot. Görüşmek üzere. Hoşça kal ahtapot. Hadi beni takip edin arkadaşlar. Merhaba deniz kaplumbağası. Sana kara kaplumbağası Lumba'nın selamını getirdim. Oo, kabuğun ne de güzel görünüyor. Tıpkı kocaman bir şapka gibi. Hey, çabuk kaç saklan. Balina geliyor. Ben onu oyalarım. Oo, mavi koca balina, hoş geldin. Nasılsın? Görmeyeli daha da büyümüşsün. Arkadaşlar, mavi balina dünyada yaşayan en büyük hayvandır. Bakın, ben yanında ne kadar küçük kaldım. Mavi balinalar filden bile büyüktür. En sevdikleri yiyecek karidestir. Sanırım sana fazla yaklaşmamam gerekiyor koca balina. Hoşça kal. Hadi beni takip edin. Selam, merhaba deniz atı. Arkadaşlar, deniz atının ayakları yoktur. Onlar sırtlarındaki yüzgeçle hareket ederler. Ama biraz yavaş yüzerler. Deniz atı ne de güzel, değil mi? Hoşça kal deniz atı. Hadi beni takip edin.
Selam yengeç. Yan yan yürür yengecim, kuma dalar yengecim. Yan yan yürür yengecim, on bacaklı yengecim. <laughs> Arkadaşlar, yengeçlerin iki tane kıskacı vardır. Onlar kıskaçlarıyla avları yakalarlar. Kıskaçları olmazsa aç kalırlar. Hoşça kal yengeç. Hadi bana kıskaçlarına el salla. Hadi beni takip edin. Merhaba deniz anası, merhaba. Cam kadar şeffafsın ve ufacık bir şemsiyeye benziyorsun. Çok güzel görünüyorsun. Ama sana fazla yaklaşmamalı ve dokunmamalıyım. Sana dokunursam vücudum kızarır ve yanar. Artık su yüzüne çıkmam gerekiyor. Hoşça kal deniz anası. Hoşça kalın güzel deniz canlıları. Tekrar görüşürüz. Hadi beni takip edin. Arkadaşlar, umarım deniz hayvanlarını siz de çok sevmişsinizdir. Benimle gezip öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Zeni ve benim İngilizce seslendirdiğimiz videoları Zeni and Deni isimli kanalımıza abone olarak izleyebilirsiniz. Yeni maceralarda buluşmak üzere, hoşça kalın.